Kolay gelsin kardeşim benim. Kolay gelsin abi.
Eyvallah usta.
Hayvanlar senin mi abi?
Evet.
Ne kadar abi fiyatları? Şu kırmızılar.
Bunlar iki bin yüzden başlıyor, iki buçuğa kadar var.
Bu kırmızı koyunlar iki bin yüzden başlıyor iki bin beş yüz liraya kadar.
Evet.
Şu bir yandaki abi. Kıvırcıkta.
O da, işte o da kuyruklu.
Ha, kuyruklu.
Yani koyun kuzusu. O da o civarında. İki buçuk.
O da iki bin, iki buçuk.
Evet.
Yani o zaman bu taraf abi iki bin ile iki bin beş yüz arası.
Evet.
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Söyle. E sen söyle ne ben nasıl? Sen söyle bir de şey. Söyle abi.
Ben söyleyeceğim şey olmayacak ya.
Söyle abi.
Vallahi.
Söyle, niye söylemiyorsun? Daralma gücenme yok.
Yok yok.
Ticaret diyor. Kaç abi? Kaç?
Gördün mü?
Abi
E ne yapayım abi ben o yani ben yok bak oraya dönmeyelim.
İstersen bak şu bak.
Oraya dönmeyelim, orası olmaz. Orası olmaz.
İyi de orası olur.
Olmaz. Olmaz orası.
Endişelenmem oraya.
Vallahi olmaz. Ben şey yapayım.
on iki on iki zarar ediyor.
Ben olmaz. Canı sağ olsun. Ne yapalım güzel abi.
Kolay gelsin abi. Ne kadar bu büyük koyun? Ne kadar? Dört buçuk. Burada fiyatlar ne kadar? Ortalama.
İki buçuktan başlıyor.
İki buçuktan başlıyor. Herhalde en büyüğü bu. Bu da hak ediyor ama dört buçuk ya. Hak ediyor diyorum dört buçuğu. Maşallah var. Hadi kolay gelsin kardeşim. Kolay gelsin abi.
<laughs> Sen ne yapıyorsun abi?
Eyvallah, sen aldın koyun.
Ben koyun almıyorum. Ben bakıyorum sadece.
E sen E, beni attın ha.
Çekim, video çekiyorum. Seni atacağım. Daha şimdi çekiyorum abi.
Bak sen sana dedim ya gel bir milyara koyun.
Hani hani bir milyar hangisi?
Orada bir milyara.
Şu yerde oturan.
Ha. Öbürleri de iki lira, iki buçuk lira ileride.
Bunlar bir milyar mı? Üçü de bir lira yani. Üçünü alsam üç lira. Tanesi bir lira.
Kamerasını
Nasılsın abi?
Merhaba, pazar olsun.
Sağ ol abi.
Canlı yayın mı?
Yok, canlı yayın değil. Ama çekip atacağım yani. Bunlar ne kadar abi?
üç liradan başlıyor.
Kaç?
üç liradan başlıyor.
üç liradan başlıyor bunlar.
üç lira, iki buçuk, iki.
Yani bir liradan başlıyor, üç liraya kadar gidiyor.
Ne kadar bu hayvanlar?
dört lira abi, dört lira. dört tane dört bin lira abi. dört tane.
Ben sana bile ne olur
Abi dört tane dört bin lira bak. dört tane dört bin lira. Abi yüz üç tam dört tane değil mi İrfan abi?
Vallahi sen altına söylen dört lira ben, ben vermek istemem ama sen dedin
abi dört tane dört bin lira abi, hayır gibi. Benim koyunu bin liraya geliyor abi. Abi bu benim kuzu da iki aylık kaç aylık buradan zaten.
Kolay gelsin abi. Ne kadar abi keçiler?
Kısır mı? Kısır olanı mı?
bir iki yüz elli. Tekrardan kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi. Senin mi abi koyunlar?
Benim, evet.
Nerenin koyunları bunlar abi?
Bunlar Afyon.
Afyon. Ne kadardan başlıyor abi? Ne kadar kadar koyunumuz var?
Bir buçuktan başlıyor, üçe kadar.
Yani bin beş yüz T L'den başlıyor üç liraya kadar. Arkadaşlar yerimiz Tuzla Hayvan Pazarı.
Evet.
Hayvanlarımız Afyon'dan gelme.
Doğrudur.
Kolay gelsin abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Kolay gelsin abi.
Sağ olasın.
Bunlar nerenin malı abi?
Bunlar Balıkesir.
Balıkesir.
Balıkesir gün.
Balıkesir Gönen.
Evet.
Bunların fiyatları kaçtan başlıyor, kaça kadar gidiyor abi?
Fiyatlar bin beş yüz liradan başlar, üç bin liraya kadar var.
bin beş yüz liradan başlıyor, üç bin liraya kadar gidiyor.
Gerçi insanların alım gücü yok.
Alım gücü düştü biraz abi. Bu son...
Ee, her gün zam olunca ne olacak ki?
Evet.
Yani
Abi yem fiyatları pahalı.
yem fiyatları pahalı, e, gariban halı düşünülmüyor ki. Yani şimdi bir tane çora, çuval yem üç yüz lira, üç yüz otuz liradır. Hesabı yap. Bunun yanında samanı var, işçiliği var, masrafı var, elektriği var, suyu var.
Getiri var, götürü var, nakliyesi var.
He, yani Allah hesap versin deriz. Başka bir şey değil.
Amin abi. Amin abi. Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah.
Kolay gelsin abi.
Abi bir alana bir tane de bedava veriyoruz.
Kampanya mı yaptın abi?
Kampanya yaptık abi. Hayvanlarımız çok ucuz. yetmiş milyon et veriyoruz vatandaş yesin diye ama alan yok. Kasaba gidiyor yüz otuza yüz elliye alıyor. Vallahi gelsinler yetmişten kesiyorum alan varsa. Geçen hafta adama iki buçuk milyara bıraktım, almadı koyunu. iki bin dört yüze de verecektim. yetmiş milyondan verdim. iki milyar yedi yüz yetmiş milyon tuttu. Dedim abi sen dedim yetmişi verme, iki milyar yedi yüz ver, o da dedim sana kâr olsun.
Almadı mı?
Ha, verdi, aldı.
Ha aldı.
Kestik. Et kilo verdi.
İyi, Allah kabul etsin abi.
üç yüz lira fazla verdi adam. Kampanya yapıyoruz. Ucuz hayvanlarımız. bin iki yüzden başlıyor. iki bin liraya kadar var. Bak hayvanlar da güzel. bin iki yüz lira.
Bunlar nerenin hayvanıydı abi?
Bunlar Manisa.
Manisa.
Manisa Kula.
Yani bin iki yüzden başlıyor, iki liraya kadar gidiyor.
Evet, bin iki yüzden başlıyor. Ya iki liraya kadar var şu an. Hayvanlarımız çok güzel ama. Genç hepsi de.
Tamam.
Hepsi damızlık da olur bunlar.
Olur, güzel hayvanlar abi.
Beni bulurlar tabii. Kimi bulacaklar pazarda?
Hadi kolay gelsin abi.
Sağ ol, teşekkür ettim. Kenan Bey!
Kolay gelsin.
Sağ olun. Kenan nerede Kenan? Kenan nerede? Sermayeleri kaçırdı ya, sermayeleri. Bak şimdi Kenan gel buraya. Gençliğinde diyorum çok çalıştı. Şimdi çalışmıyor, abisini çalıştırıyor. O da yanık kaldı, Allah'ıma şükürler olsun. Hacı dayım temeli biraz şey atmış, eksik atmış, yanık kaldı bu da ya.
Tam.
Adam canlı yayın yapıyor abi.
Yapsın, sıkıntı yok ya.
Bunlar nerenin hayvanları?
Bunlar Afyon.
Afyon.
Evet.
Ne kadar bu küçükler?
Bu küçükleri e, bin liraya sattım.
Tane bin lira.
Evet.
Bunlar ee, kuzu.
Süt kuzu bunlar. Haylayalım. Şimdi de yüklüyoruz abi.
Onlar e, Arnavutköy'e gidiyor.
Çek nasıl yükleniyormuş?
Bahattin Bey'e Bahattin Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Bunu da ben verdim. Bunu bin liraya sattık kuzusuyla beraber.
Ha, o senin hayvan abi.
Onu ben verdim. Bu da Arnavutköy'de esnaf arkadaş.
Abim hoş geldin.
Sağ ol abi.
Abi bugün iş yoktur.
Vermez o.
Çok yüksektir fiyatlar.
Annesiyle beraber al baba.
Piyasa yüksek değil mi?
Bayağı yüksektir abi.
iki bin iki yüz lira baba.
Hani aşırı.
Onu manita, manitasına götürecek.
Adam elli beş lira diyor, elli beş lira et, et fiyatıdır canlı.
iki bin iki yüz lira al baba al.
Ya ben
Yani çok fiyatıdır abi.
Tekme atar.
iki bin iki yüz lira al baba.
Abi Mustafa abi. Mustafa abi.
Çek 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 çek.
on dokuz tane var yükledi.
Gel oğlum gel.
Oğlum adamın ekmeğini yedi.
Dayı hayır dayı.
Adama yanlış yapmayın.
Hayır dayı hayır.
Alıyor musun baba iki bin iki yüz lira?
Nasıl alım ya?
Kaçtı kaçtı.
Ulan koyma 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 koyma.
Bravo, bravo, bravo.
Koyma lan koyma lan.
Oğlum bunlar hep kaçtı.
Sermayeler oğlum.
Vallahi git, sermaye gitsin, yemin olsun gitti.
Sermayeler kaçıyor.
Abi, abi yakala, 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 yakala.
Bak gitti gitti, vallahi gitti.
Lan bir şey olmaz, o da zekat verir.
Zekat vermem bu Ramazan'da onun için.
iki bin iki yüz lira al onu.
Sana bir şey söyleyeyim.
Sen oradan aşağı insen mi?
Burada herkesin malı kaybolur, kaybolmaz, kaybolmaz.
Dayı
Tane bin liradan satıldı.
Esmer abi in aşağı.
Biliyor musun?
Ay maşallah maşallah.
Abi bu hangi gazete?
Bu YouTube kanalı abi.
Can gitmesin bunu al baba.
Evet, burası Tuzla Aydınlı Hayvan Pazarı arkadaşlar.
Bu Kenan Bey'in yeri.
Cumartesi günleri kuruluyor bu pazar. Herkesi bekleriz.
Sabah kaç?
Sabahleyin saat beş buçuk dedim mi burada?
Sabah beşte, beş buçukta, üçte burada esnaf.
Saat kaçta bitiyor?
Üç, üçten sonra saat on iki bir gibi biter. Biraz sonra kimseyi bulamazsın burada. Gider yani.
Aynen abi.
Biz gidiyoruz mesela, sattık malımızı.
Malını satan gider.
Pazarın bu bölgesini çek abi.
Çektim çektim.
Şöyle bir çek abi.
Hadi kolay gelsin.
İlk önce biz bitiriyoruz malı, ondan sonra arkadaşlar bitiriyor.
<laughs> Öncelik bize diyorsun.
Tabii.
Hadi kolay gelsin.